Yutulan Yıldız 361 Cang Lan Star'a Dönüş. Ne? Luo Feng dönüp çevreyi incelerken şok oldu. Gürültü, neredeyse yer ve gökyüzü parçalanmış gibi, büyük, devasa bir evren gemisi aniden havada belirdi. Aynı zamanda geminin alt kısmı otomatik olarak büyük miktarda siyah üniformalı zırhlı kaşifin dışarı fırlaması ile açıldı. Aşağı doğru uçuyor, 12 takım oluşturuyor ve çılgın bir rüzgar gibi çılgınca aşağıya doğru koşuyor. Ayrıca lazer ışınları sürekli olarak 3 Baltalı Dağ fraksiyonuna farklı yönlere düşerek kaosa sürüklenmesine neden oldu. Onları engelleyin, öldür onları, bunlar Kara Ejder Dağı insanları, öldürmek. 3 Baltalı Dağ fraksiyonunun içinden öfke kükremeleri yankılandı. Binlercesini kaybetmelerine rağmen geri kalan 80.000 kişi hala sayısız mücadele ve savaştan sağ kurtulanlardı. Sinsi saldırının yarattığı çılgın kaosa rağmen hızla sakinliklerine kavuştular. Orta havada, evren gemisi kontrol odasında. 9. Prens Brolin soğuk bir şekilde kontrol panelinin yanında durdu. Harici simülatör aracılığıyla aşağıdaki olayları açıkça gözlemledi. D6 topunun ilk üç yönlü saldırısından sonra, 12 lazer silahının tekrar tekrar ateşlenmesiyle birlikte, özellikle de 2000 elit askerin 12 takım oluşturması ve şaşkın orduya şiddetli hücum etmesinden sonra, 3 Balta Dağı'nın 80.000 kişilik ordusu toplanmaya ve toplanmaya başladı. Saldırıya karşı savunma yapın. 80.000'e yakın insan ise birbirlerinden ayrılıp dağıldılar ve 12 elit grup cesurdu, hatta lazer silahları bile vardı. 12 kişiden hazineleri arıyorlardı, doğal olarak verimlilikleri yüksekti. 1 numara başarı, numara 8 başarı, numara 9 başarı, numara 6 başarı. Mesajlar gelmeye başladı, elit ekipler hızla kuantum bilgisayarları veya depolama halkalarını toplayıp hemen geri döndüler. Bu yıldırım kadar hızlı sinsi saldırı 3 dakikadan fazla sürmedi. Bu 12 ekip hızla evren gemisine geri döndü ve gemi hızlanıp gökyüzünde kayboldu. Üç Balta Dağı'nın ordusunun tümü yukarı baktı ve geminin öfkeyle kükreyerek ayrılmasını izledi. Kalabalığın arasında Luo Feng ve ekibi de öfkeyle doluydu. Neyse ki koruma olarak bulutla temas eden asma sende vardı, yoksa 9.
Prens Brolin gerçekten pislik, piç, çöp, gök gürültüsü tanrısı kıyaslanamayacak kadar öfkeliydi. Neredeyse. Hon'un ifadesi de çirkindi. Bu Brolin gerçekten çok gaddar. Luo Feng metalik kan kokusuyla dolu havanın kokusunu net bir şekilde alabiliyordu. Aynı zamanda zırhların, botların, miğferlerin olduğu uzak diyarlara da bakıyordu. Bunların arasında 9. Prens'in kendi elit ekibinden çok sayıda ceset vardı. Bu kadar düşünme, şu anda bu konuda hiçbir şey yapamayız. Luo Feng usulca homurdandı, önce buna katlanmalı ve orduyu takip etmeliyiz, en önemli şey bu. Sağ, Hon ve Yıldırım Tanrısı da öfkeyle doluydu ama buna ancak dayanabildiler. Üç Baltalı Dağ ordusu hızla disiplini ve düzeni yeniden kazandı. Açıkçası birkaç bin kişiyi kaybetmenin fazla bir etkisi olmadı, ancak Luo Feng'in, eğer daha önceki atış beynini delmişse, biraz kalıcı bir korkusu vardı. Eğer normal bir insan olsaydı şüphesiz ölürlerdi. Ancak yaşam özü kendi iç dünyasında saklanıyordu. Kafası delinmiş olsa bile yine de büyüyebilir. Eğer bu olsaydı ve Üç Baltalı Dağ ordusu tarafından bile keşfedilseydim, ben Luo Feng, beynim paramparça olduktan sonra bile hayatta kalma yeteneğine sahibim. Bu kesinlikle onların şüphesini uyandırırdı. Evren bile, etki alanı lordları, Cang Lan Star'daki sektör lordları hepsi merak konusu olacaktır. Luo Feng en çok bundan korkuyordu. Evren gemisinin içinde, 7 kuantum bilgisayar ve 8 depolama öğesi aldık. 9. Prens Broly'nin yüzü buz gibi soğuk bir katmanla kaplanmış gibiydi. Yerdeki kuantum bilgisayarlara ve depo eşyalarına bakıyor ve ciddiyetle şöyle diyordu, bu, senin verimliliğin mi, majesteleri? Lazer silahıyla vurulan 12 kişiden 11'i öldü, biri ölmedi. Kuantum bilgisayarları almaya gittiğimizde cesetlerin yanındakiler de onlardan bazılarını aldı. Dolayısıyla biz sadece 7 bilgisayar ve 8 depolama öğesi satın aldım ve bu tek başına hiç de kolay bir başarı değildi. Bir koruma konuştu. Brolin ona baktı. O koruma ürperdi, konuşmaya cesaret edemiyordu. Gelecekte, eğer işini iyi yapmazsan, bahane bulma, anladın mı? Brolin korumaya baktı. Anlaşıldı. Koruma tek dizinin üstüne çöktü. Bir kişi ölmedi, kimdi? Brolin sordu. 12 numaralı hedef. Koruma cevap verdi. Hım. Brolin kaşlarını çattı, onu hatırlıyorum.
Evren gemisindeki aynı serseri, hepiniz gidebilirsiniz. Brolin ciddiyetle söyledi. 8 hızla geri çekildi. Kontrol odasında sadece Brolin kaldı. Ardından çömeldi ve her cihazı depo eşyalarıyla birlikte incelemeye başladı. 6 hazine mi? Kuantum bilgisayarlara dikkatle bakan Brolin umursamıyormuş gibi görünüyordu. Hayır, şifre verilerini bulamadık mı? Bu bilgisayarlar, Canklan Yıldızı, gökyüzünde süzülen son derece yüksek bir gökdelende, iki zirve sektör lordu Jiang Tianchen ve Hargrave karşı karşıya oturuyordu. Hargrave, söylediklerimin arkasında duruyorum. Eğer son şifreyi istiyorsan o zaman benim 9 şartımı kabul etmelisin. Bir tanesi eksik değil. Jiang Tianchen sakince söyledi. Gerçekten çok kötüsün. Hargrave gözlerini kıstı. İkisi birbirlerine baktılar. Şartlarınızı kabul ediyorum. Hargrave derin bir nefes aldı. Ha ha ha. Jiang Tianchen ayağa kalktı, yüzü gülümsemelerle doluydu. Hargrave, seninle çalışmak bir zevkti. O zevk bana ait. Hargrave hafifçe gülümseyerek ayağa kalktı. Jiang Tianchen'in gülümsemesi dolgun ve genişti. Bu kadar isteksiz olma. Mirasın kristal küresini istiyorsun. O yüzden bunları istemek benim için fazla bir şey değil. Jiang Tianchen'in dudakları bir gülümsemeyle kıvrıldı. Ayrıca, bir dünya içindeki bir askerim şifreyi aldı ve kuantum bilgisayarı aldı. Ona uzun zaman önce onu tamamen yok etmesini emrettim. O askerin kendisi, ben, aynı zamanda onu öldürmeleri için de insanlar gönderdik. Bu nedenle, bu dünyada ne yaparsanız yapın, son şifreyi asla alamayacaksınız. Hargrave'in ifadesi küle döndü ve gülümsemeyi başaramadı. Saygı, saygı, aynı. Jiang Tianchen gülümsedi, neye ihtiyacınız varsa hazırlayın. Zamanı geldiğinde şifreyi size vereceğim. Ne istiyorsun? Hazırlanmak için bir aya ihtiyacım var, dedi Harry. Acelem yok. Hiç acelem yok, ne zaman kendi tarafındaki şeyleri hazırlasan, şifreyi sana ileteceğim. Jiang Tianchen güldü, Hargrave, o zaman önce ben gideceğim, seni dışarıda görmeyeceğim, dedi Hagrid. Puf, büyük salonda hafif bir gök gürültüsü enerjisi hissi kaldı. Başlangıçta orada duran Jiang Tianchen ortadan kayboldu. Hargrave onun yanındaki büyük bir pencereye doğru yürüdü. Gökyüzünün 8000 metreden fazla yukarısından aşağıya, aşağıya, gökyüzüne doğru baktı. Antik şehir, bakışları delici ve soğuk, usulca şöyle diyor, Jiang Tianchen, bu sefer oldukça fazla kazandın. Bir dahaki sefere sana kesinlikle şimdikinden daha fazlasını ödeteceğim. Hargray'in ifadesi kötü niyetliydi. Bu değişim Jiang Tianchen tarafından neredeyse tüm servetinin alınmasına mal olmuştu. Uluma! Hargrave öfkeyle kükredi. Puf! Soğuk hava esti ve Hargrave de büyük salondan kayboldu. Kısa bir süre sonra kapılar açıldı. Büyük salonun kapısı nihayet açıldı ve iki garson içeri girdi ve bakıştılar. Kapılar ve pencereler kilitlendi. Bundan sonra, Yıldırım dünyasında yaklaşık 7 gün uçtuktan sonra, Üç Baltalı Dağ ordusu nihayet çıkışa ulaştı. Cang Lan Star'ın çıkışına. Tek sorun, bu çıkışın rüzgar ve gök gürültüsü vadisindeki kara delik kadar büyük olmamasıydı. Bu kara delik aynı anda yaklaşık 100 kişinin geçmesine izin verirken, bu çıkış aynı anda yalnızca birkaç kişinin geçmesine izin veriyordu. Şua! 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 Kaşiflerin hepsi ışık huzmeleri haline geldi ve sürekli olarak yola çıktılar. Bu çıkış çok küçük, o kadar çok insan var ki, ne kadar sürer? Gök gürültüsü tanrısı ileriye bakarak havada süzüldü. Kaşiflerin hızları çok yüksek olsa da oraya ulaşmamız yaklaşık bir saat sürecek. Luo Feng hesapladı ve konuştu, saniyede 10 kişi geçse bile 30 binden fazla kişinin grubun merkezine, yani bulundukları yere ulaşması yaklaşık bir saat sürdü. Sonunda çıkmak üzereyiz. Hon iç çekerken gülümsedi, bu yolculuk gerçekten gizemliydi. Evet kesinlikle. Luo Feng gülümsedi. Başlangıçta stajyerlik sınavlarına katılmak için geldiler. Dünya içinde dünya keşfedeceklerini düşünürken herkes sınavları hemen unutup kendilerini kumar oynanacak bir dünya içindeki dünyaya attılar. Bir dünya içindeki bu dünya muazzam zenginliği temsil ediyordu. Açıkçası kumar doğru seçimdi. Luo Feng'in ödülleri inanılmaz derecede büyüktü. Zenginlik açısından bir sektör lorduyla karşılaştırılabilecek düzeydeydi. Elbette onlar yine de gök gürültüsü sektör lordu Kabu, Jiang Tianchen veya Hargrave gibi sektör lordlarının zirvesiyle karşılaştırılamazlardı. Güç açısından, bulutla temas eden Asma da büyük bir atılım elde etti. Oldukça fazla zenginliğimiz var, ancak gücümüzle zenginliğimiz arasındaki fark çok büyük.
Yıldırım Tanrısı mırıldandı, geri döndüğümüzde gücümüzü arttırmalıyız. Evet. Luo Feng başını salladı. Bekleme sırasında çok sayıda kaşifin uçup çıkmasıyla nihayet sıra onlara geldi. Hadi gidelim, şarj. Luo Feng, Hon, Yıldırım Tanrısı ve Aogu 4 ışık huzmesi haline geldi ve hızlı ışık şelalesine girdiler. Canklan Yıldızı, Antik Şehir, Şimşek dünyasından çıkan çok sayıda kaşifin içinden uçabilmesini sağlamak için şişenin duvarına özel bir yol yapıldı. Su, sayısız kaşif sürekli olarak dışarı uçtu. Tüm kaşifler lütfen önde toplanın. Kaçmaya çalışan herkes öldürülecek. Emirlere uymazsanız öldürüleceksiniz. Havanın ortasında, farklı güçlere ait evren seviyeleri yukarıda süzülüyordu ve ara sıra bir etki alanı lordu vardı. Bu güçlü savaşçılar, kaşif ordusundan hayatta kalan şanslı gruba soğuk soğuk baktılar. Öfkeli emirlerin sesleri tüm kaşiflerin kulaklarında çınlayarak ordunun düzenli kalmasına ve pervasızca uçmaya cesaret edememesine neden oldu. Üçüncü kardeş, şuraya bak. Büyük ordu arasında Yıldırım Tanrısı şok olduğunu söyledi. Hım. Luo Feng, Yıldırım Tanrısı'nın baktığı yere, uzakta güçlü savaşçıların arasında süzülen koyu yeşil ordu giymiş, kulakları sivri, soğuk görünümlü Nuolan Shan'a döndü. Nuolan Shan birisinin kendisine baktığını hissetti ve bakmak için döndü. Luo Feng'i grup arasında kolayca fark etti.